Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığından Sorumlu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka'nın katılımıyla kadın buluşması gerçekleştirildi.
İktidar adım adım şeriata giden yolun taşlarını düzüyor arkadaşlar. Adım adım. Hizbullah sloganları atılıyor, hilafet çağrıları yapılıyor, şeriat diye Adalet Sarayı'nın ortasında insanlar bağırıyor. Yani kadın düşmanı politikalar uygulayanlar şu anda adım adım kendi belirledikleri hedef doğrultusunda hayata geçirmek istedikleri politikaları bir bir uygulamaya döküyorlar. İşte bu noktada bizlerin hep bir arada olması, dayanışması çok değerli. Çünkü hiçbirimiz hepimiz kadar güçlü değiliz. Onun için yan yana durmalıyız. Onun için ben değil biz demeliyiz. Onun için yürek yüreğe, omuz omuza mücadele etmeliyiz değerli arkadaşlar. Laiklik düşmanlarının hedefinde hep kimler var? Kadınlar. Neden? Neden? Çünkü kadın dönüştürendir. Kadın geleceği şekillendirendir. Kadın üretendir. Kadın hayatı, hayatın ta kendisidir. Çünkü hayat verendir. Onun için eşitlik karşıtları, laiklik karşıtları hep hedefine kadınları koymuştur. İşte bunun için ÇEDES projesini hayata geçirdiler. Okullara imamları soktular. dört artı dört artı dört projesiyle kız çocuklarının okullaştırma oranını düşürdüler. Bugün halen Türkiye'de üç milyona yakın okuma yazma bilmeyen kadın var. Ve kadınların meslek sahibi olması, ekonomik özgürlüğe sahip olmasından hiç de hoşnut değiller. İşte o yüzden altı bin iki yüz seksen dört nolu Ailenin Korunması ve Kadına Yönelik Şiddetin Önlenmesi Yasasını budamaya kalkıyorlar. Bunların her birisi aslında iktidarın zihin haritasını gösteriyor. Peki bu iktidar demedi mi zaten iktidarın temsilcisi ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diye? Demiyor mu bunlar çalışmak isteyen kadına ne oldu evdeki işler yetmedi mi diye? Yani kadını sadece evde konumlandıran, kuluçka makinesi gibi gören, bir çocuk iflas, iki çocuk patinaj, üç eh bize dört beş lazım diyerek çocuk siparişi verenler bunlar değil mi? Annelik en büyük kariyerdir, anne olmayan kadın yarımdır diyen bunlar değil mi? Anne olmak çok kutsal bir duygu tabii ama anne olabilen var, olamayan var değil mi arkadaşlar?
Anne olmayı tercih eden var, etmeyen var, değil mi? Herkes aynı tip yaşantıyı seçmek zorunda değil. Ama herkesi tek tipleştirmeye ve kadınların yaşamlarını baskı altına almaya çalışıyorlar. İşte bu noktada biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve sizlere önemli görevler düşüyor. Hem dayanışmayı yükseltmek hem de eşit, adil, özgür bir Türkiye'ye sahip çıkmak zorundayız. İşte bunun yolu bu yerel seçimlerden geçiyor. Bu yerel seçimlerde iktidara bir güçlü sarı kart gösterirsek önümüzdeki genel seçimlerde onları göndeririz. Dolayısıyla ben buradan sizlerden bir söz istiyorum değerli arkadaşlar. Kırklareli'ne hizmet etmiş olan, bu topraklarda doğmuş, bu topraklarda büyümüş ve bu toprakların insanı olan bir belediye başkanımız var. Gene ilçelerimizde, beldelerimizde çok harika adaylarımız var. O yüzden sizlerden Cumhuriyet Halk Partisi sandıklarında rekor düzeyde oy bekliyoruz. Bunu yapacak mısınız? Dayanışmayı yükseltip Cumhuriyet Halk Partili adaylarda rekor patlaması yapacak mıyız? Şuradan da güçlü bir ses istiyorum. Rekor patlaması yapacak mıyız? Kutluyorum. Harika. Şimdi ben o zaman size Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin özellikle kadınlara yönelik yaptığı beş hayata dokunan projeden bahsetmek istiyorum. Bunların Mehmet Başkanımızın da ajandasında olduğunu biliyoruz. Bu işler bütçe işi, bu işler ekip işi ama şu ana kadar büyükşehir belediyelerimizdeki uygulamalardan yola çıkarak kadınlar için Cumhuriyet Halk Partisi ne yapıyor? Bir, kadını özgürleştiriyor. İki, kadını güçlendiriyor. Üç, toplumu eşitlikçi bir anlayışla dönüştürüyor. Dört, eşitliyor. Beş, yaşatıyor.